Ve hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün büyük toplara geldik. Su büyüklüğe bakar mısınız? Su büyüklüğe bak, büyüklüğe. Bak. Bak. Bak şunun kocamanlığına bak ya. Bak şunun kocamanlığına bak. Aman aman ciciş ciciş. Ne ciciş ciciş ciciş. Aman aman. O kadar ciciş. Uy. Aha. Yanardağ. Atla aksiyon yası. Kara gibi. Burası ama. Su neye yeşil? Ama su neye yeşil?
Miskin bacım.
Su yeşil. Bakın. Bu su. Ama yeşil. Allah babu. Bekle beni. <laughs> Bekle, ben video çekelim.
Çek be yavrum burada da. Sanki çok uzak.
Muhteşem eser. Muhteşem giriş. Muhteşem giriş. Muhteşem çıkış. Aa, burasının eski hali. Bakın burasının eski hali. Burası yapılan usta. De topu merdivenlerden. Yürüyen merdivenden de.
Kimse yok, kimse çıkmıyor baksana. Belki salmıyorlar ki.
İnsanlar giriyor çıkıyor, bak yürüyen merdiven var.
Aa, buradan, bu dışarıdan merdivenlerden kimse gitmiyor. Gasi nerede bu onun gasi? Parça bir şey herhalde. Ya da müze gibi bir şey.
İnsanlar girebilmiyor.
Parayla mı gidiliyor acaba?
Ha, evet. Muhteşem eser. Tabutçunun eseri.
Gasini çek, gasi. Resmi gasini çek. Topların tepesi. Şlak.
Hı.
Resim de çek. Resim çek böyle bir adam.
Dur.
Gel geçelim topların aklını götürelim.
Topların naklini söyleyeceğiz.
Göreceğiz. Resim çek.
Çektim. Te böyle
Selfie yapalım mı? Kim selfie?